Yaşamak için neden Nebraska'yı seçtik? Bu gizeme artık bir son vermenin vakti geldi. Şaka şaka. Bizimkisi resmen geçerken uğradık, beğendik kaldık hikayesi oldu. Hikayenin başı San Francisco'dan New York'a hayallerimin işine kavuşacağım düşüncesiyle yola çıkmamızla başladı. O sıralar Work and Travel'ın travel kısmında karış karış Amerika'yı geziyorduk. Benim de hemşirelik lisansımı New York'tan alacağım belli ve oradan da iş bulacağım düşüncem vardı. O zamanın şartlarında kesindi hatta. Arabada bavullar, yollarda giderken Nebraska'ya uğradık arkadaşlarımızı görmek için. Sonra baktık burada kiralar çok uygun, sessiz, sakin ama bir o kadar da hareketli. İnsanlar kibar, sevecen, e, göçmenlere de çok alışıklar çünkü düzenli göçmen alan bir şehirmiş. Hatta bu yüzden ödenek bile alıyormuş. Sakın her yer göçmen kaynıyor gibi düşünmeyin. Gördüğüm en tatlı Amerikalılar burada olabilir. Neyse. Sonra dedik madem benim hemşirelik işlerim olana kadar biz burada kalalım. Ben de huzur içinde N C L E X'imi çalışır. Bir yandan da kurulu bir ortam var. Hani yalnızlık da çekmeyiz dedik. Sonra bir baktık biz burada üçüncü seneyi deviriyoruz. Ama yemin ederim bir
şey oluyorsa illaki bir sebebi vardır. Benim resmen New York'a taşınmamam gerekiyormuş.
İşte bu da benim kalıcı yuvamı bulma hikayemdi. Hikayenin devamında ise hemşire olma savaşım başlayacaktı.